Süt Üreticileri Başkanı Sayın Cihat Şimşek'le bir aradayız. Öncelikle merhaba diyelim Gazete Merhaba olarak.
Biz de Gazete Merhaba'ya hoş geldiniz diyorum.
Sayın Başkan, son birkaç gün içinde birkaç yerde sosyal medyada dahil bizi de heyecanlandıran bir şeyi fark ettik. Balıkesir'de, Balıkesir genelinde birliklerin, kooperatiflerin, tarım ve hayvancılıkla ilgili, süt üreticileriyle ilgili bir araya geldiğine dair, bir şirketleşmeye dair bazı şeyler paylaşılıyor. Bu nedir bu? Biraz açabilir misiniz? Bu konuyu bize biraz anlatır mısınız? Aslında sizin de bu konuda önemli bir emek sarf ettiğinizi biliyoruz. Bunu kamuoyuyla da paylaşalım istiyoruz. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Tabii biz sivil toplum kuruluşları olarak özellikle de Balıkesir yerelinde tarımsal ve hayvansal ürünlerin yüksek olduğu bir ilde bulunuyoruz. Bir süredir de STK temsilciliği yürütmekteyiz. Bir şeyleri yapmaya başladıktan sonra ileriye dönük neler yapabiliriz'i düşünmek durumundayız. Biz de bu düşünenlerden bir tanesiyiz. Bu bağlamda da bir elin nesi var, iki elin sesi var düşüncesiyle adımız üstünde biz süt üretici birliğiyiz. Birlikten kuvvet doğar. Buna inanıyoruz bütün toplum olarak. Birliksek, birlik olmakta, daha büyük birlik olmakta fayda var düşüncesiyle yaklaşık 5 yıl öncesi süt üretici birlikleri Balıkesir ilinde kurulu bulunan 13 tane süt üretici birliğinin başkanlarıyla beraber güçlerimizi birleştirip ortak bir şirket kurup bütün üreticinin gücünü tek noktaya toplayıp ses getiren yapı kuralım diye düşüncemiz vardı. Tabii ilerleyen dönemlerde bunu bu faaliyete geçirmek için ciddi çalışmalar da yaptık. Lakin işte şehrimizde bulunan bazı büyük süt sanayicilerinin acize düşmesi, sıkıntıya düşmesi, el değiştirmesi, konkordata ilan etmesinden birlikler olarak, üreticiler olarak bizler de büyük zararlar gördük. Hal böyle olunca ekonomik bir şeyi ortaya koymak gerekiyordu. Bizim elimizdeki ekonomik değerler buradaki aldığımız yaralardan dolayı ciddi zafiyete uğradı ister istemez. Bu da süreci biraz uzattı. Son dönemde şehrimize gelen Tarım İl Müdürümüz, bu konuyu onunla paylaştım. Dile getirdim böyle bir düşüncemizin olduğunu fakat faaliyete geçiremediğimizi, hayata geçirmek için büyük bir hayalimizin olduğunu, bu hayali eğer onların da katkı sunarsa gerçekleştirebilmek için çaba sarf edeceğimizi dile getirdik. Sağ olsun devlet gücü olarak o da çok beğendi projemizi. Biz tabii bunu sadece süt üretici birlikleri olarak düşünüyorduk.
Müdür Bey daha sonraki zamanlarda dedi ki bütün güçleri birleştirelim. Sonuçta hepimiz aynı alanda iştigal ediyorsunuz. Aynı insanlara hizmet etmeye çalışıyorsunuz. Daha büyük güç oluşturalım dedi. Hayvancılık örgütleri 3 tane farklı kanunla kurulmuş yapılar var. Kooperatifler var 1163'te. 5996'ya atıfta bulunarak işte ıslah birliklerimiz var. Küçükbaş, büyükbaş, manda gibi. 5200 sayılı üretici birliği kanununa göre kurulmuş süt üretici birliklerimiz var. Hepsinin de temelindeki insan sonuçta hayvancılıkla uğraşan, süt üretimi gerçekleştiren insanlar, eli nasırlı insanlar. Tabii bunlara nasıl fayda sağlayarızı düşünürken bu yapı gelişti. Süt birlikleri, kooperatifler ve ıslah birlikleri hep beraber bu işi Müdür Bey'in önderliğinde belli bir AŞ noktasına kadar getirdik. Şu anda da anonim şirketi kuruluş çalışmasını da başlattık. 18 ortaklı, 13 tane süt üreticileri birliği, 3 tane ıslah birliği, 2 tane de kooperatif bölge birliği temsilcilikler nezdinde. Bu da şu demek oldu. Balıkesir'de bu işi gerçekleştiren 42 bin tane üreticinin temsilcisi tek şirket olarak bir araya geldi. Güçlerimizi birleştirmiş olduk. Tabii neler var? Önümüzdeki dönem içerisinde nasip olursa üreticinin menfaatlerine, üreticiye fayda sağlayacak, İleriki yıllarda bozulması zor, güçlü bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Toplumda şöyle bir şeye inanıyoruz. Hani gömleğimizin düğmelerini iliklerken birinciyi doğru iliklemek gerekiyor ki diğerleri doğru devam etsin. Biz ilk düğmeyi ilikledik. Nasip olursa bundan sonrası da doğru bir şekilde devam edecek. Üreticimizin hizmetinde olacak.
Çok teşekkür ederim. Bununla ilgili konsensüs sağlandı. Hatta bir adım öteye geçildi. İmzalar da atıldı diye biliyoruz.
Ne imzalar?
Çok çok teşekkür ederiz.
İmzalar atıldı, ticaret odasına başvuru yapıldı. Akşamda sabahta işte Sicil Gazetesi'nde yayınlandıktan sonra resmi olarak artık bu anonim şirketini temsil eden her örgüt kendi içerisinde pay dağılımına sahip. Seçimleri yapacaksa bunun yönetimine herkes kendi içinden birer kişi verecek. Şu anda temsilde arkadaşlarımızı temsilen işte yani bu AŞ'yi temsilen, süt birliklerini temsilen ben bulunuyorum. Kooperatifleri temsilen AYKOP Başkanı bulunuyor. Islah birliklerini temsilen de Büyükbaş Damızlık Sığır Yetiştirici Birliği Başkanımız bulunuyor. Bu şekilde de faaliyetine ilk başlamış oldu.